Merhaba sevgili dostlarım. Yeni haftaya başlıyoruz. Hem de bomba gibi başlıyoruz. Uyarı videosu. Aynı zamanda da bu haftayı nasıl kullanmalıyız? Onları anlatacağım. Gerçekten pazartesi, salı, çarşamba, perşembe hepsinin ayrı etkileri var. Bu yayın sadece bu haftayla ilgili. Haftalık burç yorumlarınızı yayınladım. Tek tek şu anda onlar kanalımda. Burcunuza özel etkilerini oradan izleyin. Şimdi arkadaşlar Mars Plüto karesi. Dünyanın en zor açılarından bir tanesi. Zaten Mars artık Boğa burcunda yirmi Temmuz'a kadar ve Plüto biliyorsunuz Kova burcunda, sabit grup burçlar arasında, hatta bu iki gün Ayda Aslan'da sert bir gerilimli açı oluşuyor. Mesela Mars Plüto etkileri dünya genelinde savaşları, böyle büyük kazaları, ondan sonra patlamaları, depremleri, hava muhalefetlerini, ondan sonra insan isyanlarını gösteren ve gerçekten yıkıcı bir etkiye sahiptir. O yüzden özellikle zor işlerin altına girmeyin. E, inatlaşmayın. Özellikle ilişkiler için söylüyorum. E, inatlaşmak sonuç getirmez. E, olmadık işlerin içerisinde e, Allah korusun kendinize zarar verecek bir şekilde bulabilirsiniz kendinizi. Mars Boğa burcunda daha çok maddi manevi güvenliğimizle ilgili çalışır. Yani kendini korumak, kendini veya e, bir ideol, ideolojiyi belki savunmak için. Çünkü Kova da aynı şekilde bunu yaparsın. Ancak zor sonuçları da çıkabilir. Lütfen dikkatli olun. Kimseyle hiçbir şekilde e, kendinizi yormayın sevgili dostlar. Bu arada tam olarak Mars Plüto ayın on birinde saat on beş yirmi birde çalışıyor. Özellikle bakın salı günü e, Güneş, şey Ay ve Uranüs'ün de karesi var akşam yirmi bir saatlerinde. Hani genel olarak gün içinde sürpriz, güzel, heyecan verici gelişmeler de olacak. Hatta Venüs'ün, Şiron'un da çok güzel açıları var. Günü çok dengeli kullanmanız gerekiyor. Eğer ki bu haftayı özellikle böyle daha dengeli, kendinize menfaat sağlayacak veya biraz daha sakin, bakın sakinlik çok önemli. Eğer karşılayabilirseniz daha rahat atlatırsınız. Şimdi çarşambadan sonra ise ne oluyor biliyor musunuz? Bu sefer biliyorsunuz İkizler Burcu'nda tüm gökyüzü. Fakat Satürn'ün oraya sert bir bakış açısı var ve Ay da Başak'a geçerek bu sefer bunları tetikleyecek. Haber bekliyorsun, gelmez. Gecikir. Yanlışlıklar olabilir. Ee, bir şey duyurmak istiyorsundur. Biriyle bir anlaşmaya varmak istiyorsundur. Genellikle olumsuz sonuçlanabilir. Ee, Merkür-Satürn kareleri genellikle iletişim konularında gecikmeler e, ya da böyle redler alırsınız. Teklif götürürsünüz, red alırsınız. Özellikle tam olarak on iki kırk yedi civarında ayın on ikisi çarşamba günü Önemli işlerde böyle girişimler, teklifler, haber beklemek, para beklersin gecikir gibi beklentilere girmeyin ve üstüne gitmeyin ki çünkü o gün on ikide de Mars'ın güzel bir etkisi var. Heyecan yaparız ama hayal kırıklığına uğrayabiliriz sevgili dostlar ve gerçekten Satürn, Güneş, işte Venüs, Merkür bunların hepsini tetikliyor. Sağlık burada çok önemli. Çalışanlar için işle ilgili temalar, çalışma yerleri, ondan sonra iş arkadaşları, hayvanlar, dünya genelinde yine hayvanlarla ilgili gündemler de olacak. Çalışanlar, hizmet sektöründe olanlar, bunlar için de çok önemli bir, Türkiye gündeminde de bu olacak bu arada. Biraz sert etkiler var açıkçası. Bunlar cuma gününe kadar sürecek. Fakat cuma günü ne oluyor? Bakın, evet, bu haftanın aslında en iyi güzel günlerinden bir tanesi diyebilirim. Merkür Güneş'in kalbinde tam olarak saat on sekiz otuz iki, yirmi otuz iki arasında duygu, düşünce, fikir, e, telafi etmek istediğimiz bir durum. Aklınıza ne geliyorsa yazın. Aklından geçenlerin gerçek olduğu zamanlardır. Bu saati, bugünü bu şekilde kullanın. Çünkü ikizler demek ciddi zihinsel aktivasyon, hızlı düşünceler, o konu, bu konu, şu konu, o konudan o konuya atlarsın, gündemin çok karışık olabilir. Mesela evet, cuma günü güzelmiş, sürpriz güzel ha-, haberler falan da sabah saatlerinde özellikle alabiliriz. Ee, bunu da unutmayalım sevgili dostlar. Hafta sonuna geldiğimizde, yani ayın on beşi cumartesi, artık bayram başlıyor. Ee, ve genel olarak gökyüzünde baktığımız zaman tabii ilişkiler devrede olacak. İkili ilişkiler, sosyal platformlar, e, sosyallik, çok sosyal olacağız. Bayrama da bu enerjiler altında giriyoruz. E, gayet ilişkilerimizi yoğunlaştıracağımız, ancak dediğim gibi bu hafta içinde yaşadığımız karelerde böyle soğuk rüzgarlar da estirebilir. E, bunu söyleyebilirim ama hafta sonu yine de, e, yani hafta içine göre, e, daha relax bir gün. Hatta bayramın ilk günü ayın on altısında, e, çok da zor açılar da yok Ay Terazi burcunda. Fakat böyle harika açılar da yok. Yine de günü rolantide geçirebilirsiniz sevgili dostlarım. E, zor, enteresan bir hafta gerçekten. E, sinirlerinize hakim olun, öfkelenmeyin. Kavga, gürültü bunlar, e, çok baki olabilir. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu seçmiyoruz. Biz sakin modda bize en faydalı olacak, e, anı, enerjiyi seçiyoruz. Bir de Şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. En büyük krizler e, ya da şöyle diyelim, en büyük fırsatlar böyle büyük krizlerle gelir. Bu krizleri fırsata çevirebilme olasılığı da var. Siz bunları fırsata çevirenler tarafından olun. Bunu fırsata çevirmek için kendime izin veriyorum. Ben şu an kendime izin verdim. Siz de kendinize izin verin. Haftalık burç yorumlarından da tüm detayları izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.